Bu sırra binaen o zat bir tek tesbihten başkasının bir sene ibadeti kadar feyiz alabilir.
Bak o zat yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir tek tesbihten başkasının bir sene ibadeti kadar feyiz alabilir. Allah Allah. Evet.
İşte bu noktayı nazardan Zat-ı Muhammedi Aleyhissalatu Vesselam'ın haddi ve nihayeti olmayan meratib-i kemalatta ne derece terakki ettiğini kıyas et.
İşte bak bunları insan okuyunca anlıyor. Ha demek bütün kainat Peygamberimizin hürmetine yaratılması aynı hakikattir. Üstadımız başka yerde yani Peygamberimizin şu kainata ne kadar elzem olduğunu hani söylüyor ya on birinci sözde diyor ki mesela diyor anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Hani bu kandil vesilesiyle bazı yeni kardeşler de ilk defa gelen kardeşler de oluyor. Ona binen ben biraz böyle şey yapıyorum. İnşallah okudukça zaten anlarlar. Anlaşılmaz bir kitap. Bir kitap ama dünyanın en modern ilimleri o kitapta yazılı olsa, en ileri teknolojisi diyelim, o kitapta yazılı olsa, onu elde etse adam dünyanın en süper gücü olacak. Misal olarak yani. Ama o kitabın dilini bilmese veya o kitabı ona ders verecek biri olmasa o kitabın bir kıymeti kalır mı? Kalmaz. Bir manasız kağıt olur. Ha ne zaman onu ders verecek bir muallim olsa o zaman ne olur? O kitap kıymet kazanıyor. İşte diyor bu kainat o kitaptır. Üstadımız diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kainat kitabını lisan-ı Kur'an'la ne yapıyor? Beşere ders veriyor. O zaman insan kainatın hakiki hikmetini, gayesini değil mi? İnsan nedir? Bu kainata niçin gelmiş? Bu kainat nedir? İlahir yani. İşte bunu o zaman idrak ediyor. Düşün yani. Onun için Peygamberimiz olmasa kainat da olmayacak. Hiçbir şey olmayacak yani. Ya bütün ibadetleri en evvel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın dergahına ne yapıyor? Takdim ediyor. Umum kainatta ne kadar insanlar, hayvanlar, bitkiler hepsinin tesbihatlarını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hepsini idrak edip ya Cenab-ı Hakk'ın dergahına takdim ediyor. İlahir. Evet buyurun. Çok acayip bir derin manalar tabi okudukça inkişaf ediyor Allah'ın izniyle. Evet.
Üçüncüsü, bu kainatın halıkı, <clears throat> bu kainattaki bütün makasıdının en ehemmiyetli medarı nevi insan olduğundan ve bütün hitabat-ı sübhaniyenin en anlayışlı bir muhatabı nevi beşer olduğundan, o nevi beşer içinde en meşhur, en namdar ve asarıyla ve icraatıyla en mükemmel, en muhteşem ferd olan Zat-ı Muhammedi aleyhissalatu vesselam o nev namına, belki umum kainat hesabına kendine muhatap ittihaz eden Zat-ı Ferdi Zülcelal, elbette onu hadsiz kemalatta, hadsiz feyzine mazhar etmiştir.